Tarçın, defnegiller familyasından olup, Güney Asya'da ağaç gövdesinden kabuk olarak elde edilmektedir. Antiviral ve antifungal özellikleri ile virüs ve mantar oluşumunu engeller. Soğuk algınlığı vakalarında özellikle akciğerleri rahatlatarak, mukus salgısını düzenler, vücutta dolaşım mekanizmasını hızlandırır. Özellikle yoğun çalışma dönemlerinde, fiziksel ve mental olarak oluşan yorgunlukları gidermede ve iştahsızlığı ortadan kaldırmada çok faydalıdır. Hazımsal özelliği ile midevi bir baharat olan tarçın, bağırsaklarda oluşabilecek tenyaların düşürülmesinde de etkilidir. Genel olarak cinsel arzuyu artıran bu bitki, aynı zamanda bayanlarda oluşabilen beyaz renkli vajinal akıntıyı kesmede de son derece etkilidir. Tarçın düzenli kullanıldığında, total kolesterolü ve trigliseridi düşürmede katkı sağlamaktadır. Hatta LDL kolesterolü vücuttan atarak, kalp için faydalı olan HDL kolesterol değerini yükseltmektedir. Yemek sonrasında ani olarak yükselen şekeri dengelemektedir. Tarçın çayı tarifi. Bir tane çubuk tarçını, kaynamakta olan bir bardak su içerisine atalım. 5 dakika kadar altı kısık olarak kaynatalım. Ilıdıktan sonra, süzerek günde bir fincan içilebilir. Tarçın çayını, gün içerisinde yemeklerden 2 saat kadar sonra içebilirsiniz. Haftada en çok 4 gün içilmeli ve alışkanlık haline getirilmemelidir. Tarçının günlük olarak kullanımı toz olarak bir tatlı kaşığını geçmemelidir. Tarçının faydaları nelerdir? Tarçının en değerli özelliği, geniş spektrumlu bir antibiyotik olmasıdır. Bu özelliğiyle, sakatat tüketimine bağlı olarak bağırsaklarda oluşan ve kansere sebep olan nitrozamin maddesinin oluşumunu engeller. Aynı zamanda potansiyel deri hastalıklarına karşı, faranjit için ve en çok da romatizmaya karşı, vücutta direnç oluşmasını sağlar.
Antioksidan ve antikanserojen özelliğe sahiptir ve bağışıklık sistemini güçlendirir. Tarçın, nöronlar arası iletişimi geliştiren bir yapıda olduğundan, özellikle Alzheimer ve Parkinson hastalarında olumlu etkiler göstermektedir. Kan şekerini düşürmeye yardımcı olduğu gibi, muhtemel şeker hastalığına karşı da önleyicidir. Aynı zamanda yüksek tansiyon riskini azaltmaktadır. Genel anlamda yorgunluğu giderir, baş ağrılarını giderir, mide rahatsızlıklarına karşı etkilidir. Bayanların özellikle adet dönemlerinde en büyük dostudur. Özellikle gerek tatlıların üzerine, gerekse çay şeklinde tüketilmesi önerilir. Bağırsak hassasiyeti olan insanlar, kolay ishale yakalanan hassas kişiler için tarçın çayından daha iyi bir yardımcı yoktur. Tarçınla ilgili uyarılar. Kan sulandırıcı, antibiyotik ya da kalp ilacı gibi kronik rahatsızlıkları olan kişiler, doktorlarına danışmadan kullanmamalıdırlar. Ayrıca emzirme ve hamilelik döneminde olan bayanlar için önerilmez. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. İçeriklerimizi faydalı buluyorsanız, lütfen videolarımızı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Her konudaki görüş, soru ve önerileriniz için bize yazmaya devam edin. Yorumlarınız bizim için gerçekten çok değerli. Yeni içeriklerle yeniden buluşmak üzere.